Günümüzde bildiğiniz gibi akıllı telefon kutularından şarj aleti çıkmıyor. Buna birçok markayı da örnek gösterebiliriz. Bunlardan bazıları görmüş olduğunuz gibi Nothing bulunuyor, Samsung bulunuyor, iPhone bulunuyor, Honor bulunuyor. Kimi Xiaomi cihazlarından da şarj aleti çıkmıyor. Ama bunun gerçekten çok basit bir yolu da var. C M F şarj aleti. C M F bildiğiniz gibi Nothing'in alt markası. C M F yüz watt GaN şarj aleti üç cihazınızı bir arada şarj edebilecek bir şarj aleti. Kutusundan şarj aletinin kendisiyle beraber bir de kablosu çıkıyor. GaN teknolojisiyle aşırı güç, yüksek voltaj, kısa devre ve kaçak akım dahil olmak üzere dokuz farklı güvenlik önlemi sağlıyor. üç farklı portta U S B C bir ve C iki portların tek kullanımında yüz watt, tek U S B A kullanımında otuz altı watt, U S B A ve U S B C kullanımında otuz watt ve altmış beş watt, üçlü kullanımda ise sırasıyla on watt ve ikili kırk beş watt güç çıkışı verebiliyor. Toplamda yüz watt güç veren C M F GaN şarj aletini isterseniz yüz kırk watt güç veren farklı bir versiyon daha bulunuyor. Peki siz C M F GaN şarj aleti hakkında neler düşünüyorsunuz? Kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında bizle paylaşmayı unutmayın.